Merhaba hanımlar, bugün size lif yaparken süslemek için lif çiçeği yapımını göstereceğim istek üzerine. Lif çiçeğini hani lifleri süslemek için kullanabilirsiniz. Şu şekilde yuvarlak liflerin ortasına yapıp dikebilirsiniz. Ya da farklı yerlerine süslemek için kullanabilirsiniz. Şimdi size yapımını anlatayım. Ben sarı iplik tercih ettim. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ve en, en baştaki zincirime sabitledim ve yuvarlak yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir defa doladım ve fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane fıstık yaptım. Hepsini bir topladım. bir, iki, üç zincir çektim ve dibine başına dolamadan battım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dörtlü fıstık tercih ettim. Siz beşli de yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim, dibe battım. Başına dolamadan dibe battım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir defa doladım. bir, iki, üç, dörtlü fıstık yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve dibe battım. Böyle altılı fıstık yapacağız hanımlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç ve dört. Şimdi altıncı fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, bir, iki, üç zincir çektim ve ortasına başına dolamadan battım. Sıkıştırdım iyice. bir, iki zincir çekip ipimi keseceğim hanımlar. Böyle bu şekilde çiçek oldu. Ve ipimi kesiyorum. Bu şekilde yapılıyor. Ortasına sonra inci dikeceğim. Farklı çiçek şekilleri var. Ben ileride inşallah onları da göstereceğim. Şimdi bir de alta yeşil yapıyorum. Hani yaprak gibi, bunu, bunu da göstereyim istedim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim.
beş, altı olur. Hani altı çektim. İpimi yuvarladım, zincirimi. bir, iki, üç, üç zincir çektim. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Böyle altı tane kutucuk yapmam lazım ki altı tane yaprak olsun. Siz yedili, sekizli, beşli de yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde. iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı oldu. Sonra iki zincir çektim ve ilk yaptığım zincire ipimi sabitledim. İpimi sabitledim. Bir de ortaya batayım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve her kutucuğa bir tane fıstık yapacağım. iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bir de dibe batıyorum hanımlar. Sonra bir, iki, üç zincir çekip tekrar karşı kutucuğa geçtim. Oraya da bir fıstık yapacağım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir çektim ve dibe başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Karşı kutucuğa fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört de fıstık yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Dibe battım. Bu şekilde devam edeceğim. iki, üç zincir çektim. Şimdi son yaprağı, altıncı yaprağı yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sardım ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dibe batıyorum hanımlar. Bugün misal çocuklar, çocuk misafirlerim var. Ondan biraz yaramazlık yapıyorlar, kusura bakmayın. İki zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Bunu içeriye saklayacağım birazdan. Bitti. Böyle altılı. Bir de bu oldu. Bu şekilde ben önce iplerini saklayayım. İplerimi saklayayım.
Bu şekilde güzel bir çiçeğimiz oldu. Bunu hani lifin üzerine de dikebilirsiniz. Böyle ben üst üste dikeceğim. Bunu orta lif, yuvarlak lifin ortasına kullanmak için yaptım ben. Bir abonem sormuştu nasıl yapıldığını. İstek üzerine. Sizin de istediğiniz varsa yazın, inşallah elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Şöyle şu şekilde ortaya da inci döşüyorum ki ortasındaki yer güzel olsun. Böyle bu şekilde hanımlar. Böyle çok amaçlı kullanabileceğiniz güzel bir çiçek görüntüsü oluştu. İpimi sabitleyip kırayım.
İğrenç.
Çok içeride kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ören Hanım sayfama abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.